Tekrar alalım. Tekrar hocam. Hayır, tekrar bir daha yapalım.
Anlamadım. Her şey tekrardan mı?
Evet.
Taş arkadaşlar, kaymak yasak. Kavga eden arkadaşlar karşıdan olursa beş dakika dışarıya.
İlk yarı
yedi artı.
İlk yarı.
Üç öne, üç arka, sağ, sağ, sağ. Atatürk ve Türk adına üç defa.
Hocam bir de şöyle merhaba, merhabalaşalım.
Tokalaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bir şey değil mi? Düşer orada.
Evet, Denizli Pasliga'da günün yarı final maçı başlıyor. İki takıma da başarılar. Pasliga Denizli'de yarı final ilk maçında bugün Kayhan Spor ve Akkonak takımı mücadele ediyor. Akkonak takımı buraya sürpriz bir şekilde geldi ve yarı finalde ismini yazdırdı. Bakalım bugün finale hangi takım çıkacak? Kayhan Spor'da Pasliga Denizli lider bitirdi. Bakalım onlar da çok büyük emek harcadılar. Bakalım hangi takımımız finale çıkacak. İki takıma da başarılar. Ve karşılaşma başlar. Centilmence ikrar. Rakibe bırak topu. Muhammed. Leo. Baskı var orada. Selim. Selim. Egemen oynadı. Egemen. Egemen'den Muhammed. Kaptan Muhammed. Akkonak takımının genç kaptanı.
Ulan ne ettin lan? Muhammed.
Muhammed. Muhammed Leo. Neymar. O da Kayhan Spor takımının kaptanı ama taç taçı yanlış kullandı Neymar. Egemen uzun kullandı. Araya giren Muhammed. Muhammed Sel Samet. Samet'ten Mecit. Baskı var orada. Kayhan hızlı başlamak istedi maça. Samet. Samet o da etkili bir oyuncu. Neym Neymar.
Leo baskı var orada. Muhammed. Muhammed'den Leo. Leo. Samet tam istediği pozisyonlar. Samet ikiye bir yakalandı. Samet, Selim, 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 Selim. Selim bir sıfır öne geçirdi Akkonak takımını. Mükemmel hareketler izledik gerçekten.
Çok basit ya.
Ani atak. İki hızlı oyuncu affetmedi Selim.
Ben dedim ilk yarı
bir sıfır öne geçti Akkonak takımı. Çok erken gelen bir gol. Vurdu, mükemmel bir gol. Hemen cevap verdi Kayhan Spor takımı. Uzaktan bir bir oldu skor. Kaleci Cumhur topu out'a gidecek sandı ama gol oldu. Daha ısınmamıştı iki kaleci de. bir bir oldu skor karşılaşmada. Uzun oynadı Samet. Samet, Muhammed, Samet. Selim son anda kontrol etti ama olmadı. Yanlış taç atışı gerçekten bugün sorun olacak gibi Kayhan takımında.
ama iyiydi ha.
Samet, Egemen gelişine ama olmadı. Taç. Ani atak. Leo alt topu. Leo çizgide kontrol etti. Mükemmel hareketler gerçekten. Leo baskı var.
Canol gelmeseydi diyecektim defansı öz yolcuyu alır.
Baktı, vurdu, out attı.
Allah Kur'an çarpımı var ya, onun bir defans yok. Dayı yanında olabilir. Dayı yanında olabilir.
Egemen. Egemen'den İkrar. Ali. Ali, Ali uzun oynadı. Ali. Neymar alt topu. Neymar sezon boyunca mükemmel goller imza attı. Neymar. Neymar baktı kaleye. Neymar.
Delek nerede?
Ama orada yapılan hareket faul. İkrar. İkrar uzun oynadı. Selim son anda kontrol etti ama taç. Neymar. Neymar. Mükemmel hareketler Neymar'dan. Egemen alt topu. Egemen. Egemen, Selim. Selim. Selim baktı kaleye. Selim. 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 Son anda. Son anda Muhammed.
Leo baskı yapan orada Kaptan Muhammed. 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 Nevit. Nevit. Nevit'ten Neymar. Karşısında Egemen. Karşısında Egemen. Nevit'le oynadı. Nevit. Taç. İkrar. İkrar'dan Selim. Selim uzun oynadı. Samet. Samet çizgide kontrol etti. Karşısında Muhammed Taç. İkrar. İkrar. Samet. Samet'ten klas hareketler. Samet. Samet İkrar. İkrar ama anlaşamadılar. Meft. Neymar. Neymar'dan vurdu ama erken vurdu. Neymar. Neymar. Klas hareketler Neymar'dan. Neymar. Neymar inci çizgiye ortaladı. Kaleci Cumhur ikinci hamle çizgiden. Taç. Out, corner pardon. Ortaladı. Ama orada bir hamle var orada İkrar'a. Hızlı oynadı Selim. Selim. Son anda İkrar. İkrar vurdu. Samet. Samet. Mehdi girdi araya. Mükemmel hareketler. Şeraş. Şeraş baktı kaleye. Vurdu son anda kaptan Muhammed. Uzun oynadı. Mükemmel Şeraj'dan hareket. Mehdi. Mükemmel hareketler olmadı. Mehdi Muhammed'le oynadı. Muhammed. Neymar. Kaptan Neymar. Baskı var orada Samet'ten. Var. Muhammed. Baskı var orada. Mükemmel paslaşmalar. Neymar al topu. Neymar ama araya giren Ali. Egemen'den klas hareket. Latif girdi araya. Latif. Latif. Latif var. Latif. Defanstan döndü Muhammed'den. Maç gerçekten Selim. Selim'den İkrar. İkrar baktı kaleye, vurmadı. İkrar. Selim vurdu. Korner. Bir birlik geçikti var karşılaşmada. Dakika on.
Muhammed. Muhammed uzun oynadı. Ama ayağa kaydı orada Mehdi'nin. Selim çizgide kontrol etti. Samet. Samet. Mükemmel kontrol etti Samet. Ali. Ali gerisi kalecisi Cumhur'la oynadı. Egemen Cumhur. Cumhur. Cumhur uzun oynadı. Taç. Taç çıkmadı top. Çıkmadı top ama devam dedi hakem. Selim baktı kaleye. Selim, Samet kaleci. Yüzde yüzlük golü çıkardı Muhammed. Neymar tam istedi pozisyonlar. Neymar vurdu. Mükemmel bir karşılaşma izliyoruz gerçekten. Yarı finale yakışan bir karşılaşma. İki takımda etkili oyuncular var. İkrar uzun oynadı. Selim al topu. Selim. Selim baktı kaleye, vurmadı. Egemen. Egemen. Latif. Klas hareketler Latif'ten. Neler yapıyor ama araya giren İkrar.
Maç bir bir değil mi?
Neymar. Neymar. Neymar avut attı. Muhammed. Muhammed'den İkrar. İkrar. Egemen. Klas hareket Egemen'den. Egemen. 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 Ama orada bir hamle var ama devam dedi hakem. Selim. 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 Selim doksana taktı. Mükemmel bir gol attı Selim. Mükemmel oynuyor bugün Selim. iki bir yaptı skoru. doksana taktı resmen. Akkonak takımı iki bir öne geçti Selim'in golüyle. Hemen karşılık verebilecek bakalım Kayhan takımı. Uzun oynadı. Kaleci Cumhur'un kontrolünde out. Muhammed. Muhammed'den Ali. Ali. Ali'den Muhammed. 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 Latif girdi araya. Latif'ten klas hareketler ama Taç, taç, taç. Selim. Selim'den klas hareketler. Selim. Selim. Egemen'e bıraktı. Egemen mükemmel bir gol Egemen'den. üç bir oldu skor bir anda. Egemen'in mükemmel golüyle. Bakalım Kayhan takımı toparlanabilecek mi ki? Mehdi vurmadı. Latif'e bıraktı. Cit. Muhammed. Muhammed. Kendi gitmeyi denedi ama çok çalıma gitti Muhammed. Latif alt topu. Latif. Latif ama Mu- Muhammed.
Bardağını getirsene.
Selim. Selim'den Egemen. Egemen Samet. Samet. Egemen. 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 Son anda Ali. Ali. İkrar alt topu. İkrar Selim'e bıraktı. Selim. Selim. Selim indi çizgiye, kaleci Muhammed.
Kaydığı için mi? Kaydığı için mi verdi?
Samet gelişine defanstan döndü top. Samet. Samet. Samet etkili şutları var. Out attı. Neymar. Latif. Latif. İkrar girdi araya. İkrar. İkrardan Selim. Selim. İkrar. Ali. Ali'den İkrar. İkrar. Samet'e bıraktı. İkrar. Baktı kaleye. İkrar. İkrar. Selim. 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 Selim neler yapıyor bugün Selim? dört bir yaptı skoru.
Selim uzaktan Berkan'a benziyor ha. Değil mi?
dört bir oldu skor.
Selim nereye gitti?
Muhammed.
Egemen. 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 Egemen neler yapıyor Egemen? beş bir oldu skor Egemen'in golüyle.
Ne yapıyor bu? Ne yedirdi sen bunu?
Muhammed. Muhammed'den Kaleci Cumhur. Muhammed. Muhammed'den İkrar. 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 Samet'e bıraktı. Samet indi çizgiye, karşısında Muhammed. Muhammed. Muhammed baktı, vurdu. Kaleci son anda. Ta- taç. Karşılaşmada on sekiz dakikaya girdik. Akkonak takımının beş bir üstünlüğü var Kayhan karşısında. Egemen. Egemen Ali ile oynadı. Ali. Ali çekti topu Ali. Ali Cumhur. Cumhur. Egemen. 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 Egemen uzun oynadı.
Gelsin.
Out attı. Latif out attı.
Ego güven kanka, güven. Birkaç kötü olma, toparlarız.
Muhammed. Egemen. Egemen Ali. Ali Ali'ye bıraktı. Cumhur. Egemen. Egemen. Egemen klas hareketleri var. Egemen Selim'e bıraktı. Tam istediği pozisyonlar. Selim çekti. Egemen'e bıraktı. Egemen. Korner. İkrar. İkrar'dan Muhammed. Mükemmel bir pas attı. Muhammed. Seraj aldı topu. Muhammed. Araya giren Egemen. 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 Baktı kaleye. Samet. Samet. Samet out attı.
Seraj. Neymar. Neymar karşısında Ali. Latif. Latif araya giren Egemen. Egemen bugün gerçekten mükemmel oynuyor Akkonak takımında. Her yerde oynuyor Egemen. Selim. Selim'den İkrar. Kale Cumhur. Cumhur. Ali. Mükemmel paslaşmalar Akkonak takımında. Se Samet al topu. Samet etkili şutları var. Samet. Samet. Araya giren Muhammed. Neymar. Neymar. Baskı var orada. Muhammed. Muhammed. Neymar. Neymar. Selim bir vücut çalım oldu ama Latif al topu. Latif. Latif. Diye bıraktı. Baskı var orada Muhammed'den. Gerçekten Muhammed genç yaşına rağmen klas hareket Latif'ten. Latif. Seraj ama çok kötü vurdu. Çok kötü vurdu. İkrar. İkrar uzun oynadı. Samet. Samet baktı kaleye. Samet vurmadı. Egemen'e bıraktı ama Egemen çok çok hızlı bir top. Samet ve Egemen. Ali. Samet, Egemen, Ali. Gerçekten bu üçlü çok etkili. Akkonak takımında Egemen, Ali ve Samet.
Daha Cumhur
iki bin on beş yılında Türkiye şampiyonluğu var. üç oyuncunun. Çok etkili oyuncu üçü de. Bakalım neler yapacaklar bu sene Pasliga'da. Uzun oynadı kaleci Cumhur. İkinci hamle Ali.
Ekler götür onun yerine. Ekler. Ama onu, onu gibi. Ama o yuvarlak değil, o düz. Tam beş beş. Bulamaz.
Baskı var orada ama İkrar'dan mükemmel bir vücut çalımı. İkrar. İkrar. Selim'le oynadı. Selim. Selim. Selim Egemen'e bıraktı. Egemen, Egemen, Egemen çizgide çıkardı. Çizgide çıkardı Mehdi.
Bak
Gerçekten çok etkili oynuyor bugün Akkonak takımı. Cumhur. Cumhur'dan Muhammed kaptan. Genç yaşına rağmen takımı ayakta tuttu. Takımı yarı finale kadar getirdi Muhammed. Belki de final görecek Pasliga Denizli'de.
Muhammed. Muhammed araya giren Egemen. Gerçekten Egemen bugün defansta olsun, ortası her yerde oynuyor bugün Egemen. Gerçekten Şahin Tingir karşılaşmanın hakemi. Çok kötü vurdu Latif. Out attı.
Niye öyle bir şey yaptı o? Sabri Galatasaray'ı nasıl transfer ettiler aklım almıyor.
Egemen. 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 Egemen'den Selim. Selim. Selim ortaladı. Samet mükemmel çıkardı kaleci. Kaleci Muhammed.
Şampiyonlar Ligi'nde Ebu'nun attığı gol nasıldı?
O maç gollerin hepsi güzeldi. Golün üçü de güzeldi.
Neymar. Neymar ayağının altından kaçırdı. Egemen. Egemen bir vücut çalımı. Egemen neler yapıyor Egemen. Çizgide kontrol etti. Taç. Egemen Muhammed. Muhammed. Ali ile oynadı. Ali. Ali İkrar. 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 İki kişi ik, İkrar. İki kişinin arasından çıktı. Ali'ye bıraktı. Ali.
Gel Samet.
Ali. Ali mükemmel pas Egemen'e ama Selim yetişti. Mükemmel paslaşmalar gerçekten. Samet, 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 Samet altı bir yaptı skoru. Mükemmel paslaşmaların sonucunda mükemmel bir gol geldi. Kayhan takımı altı bir. Akkonak takımının üstünlüğü var. Neymar, Neymar karşısında Samet, Samet ani atak, ani atak neler yapıyor bugün kaleci doksandan çıkardı. Samet mükemmel vurdu. Gerçekten
Bravo kale.
güz-
Sana bir şey diyeyim mi?
Maşallah.
gerçekten mükemmel bir final bizi bekliyor gerçekten.
Baksana bir.
Kalan dört takımımız da gerçekten mükemmel bir sezon geçirdiler.
Manyak böyle herif.
Ama bakalım Pasliga şampiyonu hangi takımımız olacak?
Cebbar. واحد واحد.
Ne, Neymar, Neymar, Neymar vurdu, defanstan döndü.
Suarez'den döndü.
Değil mi?
Out attı. Karşılaşmada son dakikaya girdik.
Hele geldi.
Leo, Latif. Latif vurdurmadılar. Neymar. Neymar vurdu. Ali'den döndü. Gerçekten
He?
mükemmel hareketler gerçekten.
Hasan abi. Gençler iyi de tecrübe yok.
Bir anlaşması, anlaşmasızlık var.
Bak işte bir tecrübeli bir adam olması lazım.
Selim aldı. Selim tam istediği pozisyonlar. Selim. Selim çekti topu. Taç. İkrar. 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 Ve karşılaşmada ilk yarı sona erdi. İlk yarı sonucu Akkonak altı, Kayhan bir. İki, iki takımı da ikinci yarıda başarılar. İlk finaliste yirmi beş dakika kaldı.